Efendimler merhaba, öncelikle nasılsınız, iyisinizdir. Umarım ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçen videoda dediğim gibi bu videomuzun konusu transfer sürecinde nasıl adamlar almalıyız, bu değineceğim. Benim öncelikle ilk tavsiyem Güney Afrika'ya gitmeniz. Arjantin, Brezilya. Bunları saymama bile gerek yok. Onun dışında Ekvador, Kolombiya gibi ülkelerde bakmanızı tavsiye ederim. Şu anda ekranda transfer için gözlemledim. Adamları görüyorsunuz. Peki nereden alacağımızı öğrendik. Kriterlerimiz neler? yirmi altı yaşını geçmemiş ve on milyondan pahalıya gelmemesi. İlk şartımız, onun dışında bir de potansiyel yeteneğe bakmanız yeterli olacaktır. Ben yaklaşık bir saate yakın oyuncu aradım için videoyu hızlandıracağım. İsterseniz videoyu durdurup kendi kariyerinize de oyuncu seçebilirsiniz. Eğer video çok uzun olmazsa önümüzdeki hazırlık maçını da yapabiliriz.
Transfer için seçmelerimiz bitti sayılır. Şimdi hazırlık maçımızı yapalım. O arada da sizlere taktikleri göstereyim. Taktikler için öncelikle özel sistem olması lazım. Sonrasında sizlere göstereceğim taktikleri uygulamalısınız. dört iki üç bir dizilişini seçtikten sonra taktik mantalitesini hücum genişliği, genişlik, tempo, normal yaratıcılık, özgürlüğü yaratıcı olarak seçmeliyiz. Savunmada ise savunma çizgisini yüksek pres her yerde, topa hamle, normal offside taktiği, evet, zaman geçirme hayır olacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Hücumda ise üçüncü bölge bekleri ileri çıkart, şut at ara toplar olacak şekilde ayarlayın. Paslaşma tarzı karışık, pas odağı karışık, kaleci topa oyuna sokma, kısa olacak şekilde yapınız. Duran toplarda ise penaltı için şutu en yüksek olan, ben de Icardi kornerler için pası ve orta yapması en yüksek olanları seçin ve ben de o arada ilk on birimizi hazırlayayım. Siz buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz. Kusura bakmayın, yoksa video çok uzun olacak. İlk on birimiz bitti. Takım numaralarını da otomatik verdikten sonra maça geçebiliriz. Sizler için gol tekrarını açayım. Normalde hiç açmam. Ve penaltı oldu hatırlarsanız. Penaltı kullanması için Icardi'yi seçmiştik, bakalım atabilecek mi? Ve gol! Mauro Icardi. Atıyor, sezonun ilk golünü attı. Bakalım sezon sonuna kadar böyle gidebilecek mi?
Değişiklik zamanı geldi. İleri uçta yorulan üç oyuncumuzu değiştiriyorum. Ve Galatasaray'ımızın ikinci golünü Tete atıyor, muazzam. Bir gol. Ve maç bitiyor. İlk maçımızı da böylece kazanmış olduk. Gelecek videolarda görüşmek üzere, beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.